Bir konuşalım. Şahin Balcıoğlu, BLC Grup Yönetim Kurulu Başkanı ve aynı zamanda Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı. Şahin Bey, iyi günler.
Teşekkür ederim Zeliha Hanım.
Efendim şimdi sanayi üretim verisini aldık. 8.8 yıllıkta, aylıkta %0.1, bir önceki %0.9'du. Biraz Şubat ayını ve bu sanayi üretim verilerini isterseniz değerlendirelim. Bir de perakende satışlara bakıyoruz. Yıllıkta %4,6'lık bir artış var. Bir önceki %2.6 idi. Biraz daha iyi gibi görünüyor ama siz nasıl görüyorsunuz bölgenizde?
Teşekkür ediyorum. Sanayi üretimi evet hızla kendi şehrimizin ekonomisini eğer genelde konuşacaksak oldukça iyi halde gidiyor ama bir sürü aksaklığı da beraberinde yaşıyoruz. Örneğin Mart ayında Türkiye'de en çok ihracatı artan 10 il arasına girmiş Kahramanmaraş ve ihracatımız geçen bir yıl önceki Mart ayına göre 61.3 olarak artmış. Bu bizi çok sevindirdi ama bir sürü olumsuzluk da buralarda. Eğer bu olumsuzluklar olmasaydı bu ihracatımız herhalde %100'ün üzerinde bir artış gösterecekti. Çünkü dünya ne olduğunu bilmediği bir virüsle mücadele ediyor. Neyin nasıl olacağını, neyi nasıl karşılayacağını, neye nasıl müdahale edeceğini bilinmez halde. İşte her şeyi yapıyorsunuz ama yaptığınız şeyi gönderemiyorsunuz. Neden? Konteyner krizi var. Konteyner bulamıyorsunuz. Konteyner bulduğunuzda da fiyatını 2 kat, 3 katına buluyorsunuz ve bu maliyetlerinizi artırıyor. Buna benzer sektörlerin teker teker de sıkıntıları var. Örneğin çelik sektörü biliyorsunuz Kahramanmaraş'ta züccaciye sektörünün %75-76'sını karşılayan bir sektör. Cam kapak bulunmadığı için, bulamadıkları için hazır tencereyi gönderemediler kutuya koyup. Aynı şekilde tekstil sektöründe likra dediğimiz elastan iplik bulamadığımız için örgüyü yapamadık, dokumayı yapamadık. Bir türlü hazırlayıp bunları gönderemedik. Talep vardı ama karşılayamadık. Ama buna rağmen %61.3 bunu artırabilme becerisi gösterdik. Ben emeği geçen tüm arkadaşlara sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Bu büyük bir gayretti bugün de, büyük bir zorluktu ve başardılar çok şükür.
Peki bu sanayi üretim verisini bize aldık evet ama yılın ilk yarısı sizce nasıl görünüyor? Çünkü Türkiye'nin genelinde konuştuğumuz zaman sanayi ve ticaret odalarıyla ve iş dünyasıyla sizin söylemiş olduğunuz hem konteyner sıkıntısından hem de ham madde sıkıntısından bahsediliyor. Dolayısıyla biz bu ilk yarıyı nasıl bekleriz aslında üretim açısından? Böyle biraz açılma veya işte ham madde temini için bazı yollar bulunuyor mu, aranıyor mu, konuşuluyor mu?
Tabii bunların hepsi işte konteyner sıkıntısı olduğunda tırları kullanıyoruz gibi bir alternatifi sürekli arayış içindeyiz. İmalatta zaten iki ana sektörümüz tekstilde ve metal mutfak eşyaları sektöründe tuhaftır. İkisi de moda sektörler. İkisi de sürekli kendini yenilemek, sürekli yeni bir şeyler yapmak ve piyasaya yeni bir şeyler bulmak zorunda. Dolayısıyla rutin üretim Maraş için çok söz konusu değil. Dondurmada da aynı. Hep sade dondurma yemiyorsunuz. İşte yanına bugün şu meyveli, yarın bu meyveli, yarın biberli, ertesi gün başka şeyli yapıyorlar. Araştırmayı her zaman yapıyoruz. Bu zorlukları yaşıyoruz zaman zaman. Buna benzer zorluklar yaşıyoruz. İşte bunların aştığımız günde döviz problemi yaşıyoruz ama bunları aşıyoruz çok şükür. Aşılmayacak kadar zor problemler değil. 94'ten beri buna benzer çok problem yaşadık. Çok şükür hepsini de aştık. Bunu da aşacağız. Piyasa artık yoksa diyor. Bizim duyduğumuz, bildiğimiz, gördüğümüz, bize anlatılan ham maddeyi Çin'in çok çektiği ve stok yaptığı konusunda duyumlar alıyoruz. Tabii onların rakamlarını bilmiyoruz neler olduğunu. Ama bu stokları bunlar çekince piyasada mecburen mal bulamıyoruz. Bu malın sıkıntısını yaşıyoruz.
Hmm. Evet.
Ama artık doyma noktasında, bir rayına oturma noktasında bu hafta mesela biz ayı bile değil, bu hafta daha iyi olacağını düşünüyoruz. Çünkü gördüğümüz o yavaş yavaş piyasa artık bu malları biraz daha, yani 100 kilo elastan iplik, likra ihtiyacınız varsa 10 kilo bulabiliyorsanız şimdi artık 25, 30, 40 kilo bulabilir hale geleceksiniz diye böyle siparişler var.
Evet.
Biz umudumuzu yitirmiyoruz. Bizim işimiz üretmek, üretmek, üretmek ve daha iyisini üretmek. Hep daha iyisini ve daha yenisini üretmek.
Evet.
Dolayısıyla bizim en büyük buradaki gücümüz, desteğimiz, dayanağımız da bizim moralimiz ve umudumuz.
Hı hı.
Biz bunu hiç yitirmedik, işte yitirmeyeceğiz.
Evet.
Yitirmediğimiz için de devam edip gidiyoruz.
Peki şimdi Ramazan ilk günü, Ramazan'a ilişkin de kısıtlamalar bu akşam kabine toplantısı sonrası bekleniyor. Bu arada Rusya'dan daha doğrusu bir haber var, onu hemen aktaralım. Türkiye'nin Ukrayna'ya İHA satışından mutlu değiliz dedi Rusya. Rusya ile ilgili bazı gelişmeler de var. Birazdan konumuza konuşacağız. Biz geçelim yine Şahin Bey'e soralım. Bu Ramazan'a dair ilişkin kısıtlama kararları bekleniyor. Bu kısıtlamalara siz nasıl yaklaşıyorsunuz? Bölgenizde nasıl durum?
Biz kırmızının altındayız, turuncu renkteyiz. Ama burada unutmamamız gereken bir şey var. Yani göz ardı etmememiz gereken bir kişiden kaynaklanıyor bütün problem. Burası İstanbul gibi büyük bir il değil. Bir kişi akşam bir nişana gittiğinde ertesi gün işe gelen arkadaşım iş yerinde 20 kişiye bunu bulaştırıyor farkında olmadan.
O 20 kişi de eve gittiğinde ya da dışarıya çıktığında her biri 20'şer kişiye bulaştırdığı için çok hızlı bir seyirle karşınıza çok büyük bir rakam çıkıyor. Ve maalesef bu rakamın sıfırlanma, resetlenme, durdurulma karşılığı da 14-15 gün sonra ne olduğunu 15 gün içinde beklemekten başka yapacağımız bir şey yok. Biz arkadaşlarımıza hem kendi üyelerimize hem kendi yakınlarımıza sürekli hem birebir gidip iş yerlerinde, kapılarında ziyaret edip içeri girmeden aman dikkat dediğimiz, sosyal medyada ve basın organlarıyla sürekli duyurduğumuz. Ama dediğim gibi bir kişinin çok küçük bir dikkatsizliği bir şehrin renginin başka bir renge, kırmızıya doğru yaklaşması ya da kırmızıya gitmesini sağlıyor. Bundan mutlu olan hiç kimse yok. Herkes rahatsız. İşte kimisi evinden çıkamadığı için rahatsız, kimisi iş yerini açamadığı için rahatsız.
Evet.
Birçoğu da çok yakınları ve çok sevdikleri insanları hayatlarını kaybettiği için rahatsız.
Hı hı.
Onun için biz her zaman söylediğimiz şeyi yine söylüyoruz. Lütfen biraz daha dikkat. Hem de en çok sevdikleriniz için biraz daha dikkat lütfen.
Evet. Peki şimdi vaka sayılarına bağlı olarak tabii İngiltere, Fransa biliyorsunuz kapanmalara gitmişti. İngiltere biraz daha gevşetti kısıtlamaları. Tabii bizim herkesin bildiği Avrupa ihracat pazarımız. Dolayısıyla İngiltere'nin biraz böyle kısıtlamaları gevşetmesinin etkisini yavaş yavaş görüyor muyuz Avrupa tarafında? Bir de şöyle bir şey vardı. Pandemi sonrası siparişlerin Çin'den Türkiye'ye kayması bekleniyordu. Ama bu nasıl yol aldı?
Çin'den pandemi sonrası siparişler Türkiye'ye kaydı. İki sektörümüz için, iki ana sektörümüz için bunu çok rahat söyleyebiliyoruz. Çünkü bu ihracatımızı bu kadar yokluğa rağmen %61,3 artırabilmek demek, bunun çok bariz bir göstergesi. Çelik sektöründe daha basic mallar, ucuz mallar için Avrupa bizden hiç fiyat bile almazken, bırakın mal almayı, fiyat bile almazken şimdi artık mal talep etmeye başladı. Bu talepler onların talepleri. Aynı şekilde tekstilde de uluslararası firmalar artık gelip bizde mal yaptırmaya, çünkü Çin ve virüsü birlikte konuşmaya, birlikte anmaya, psikolojik olarak Avrupa'da satacakları müşterileri etkileyeceği için Türkiye'ye geldiler. Bizim burada çok dikkatli olmamız lazım. Bu hepimiz için çok önemli. Çünkü bu bir esnaf tabiri var bilirsiniz. Hadi bu defa böyle olsun, ayağın alışsın. Biz hiçbir konuda dünyada tek bir ülke değiliz. Alternatifsiz bir ülke değiliz. Eğer bu insanlar bize gelmişse Bunun hem üretici olarak bizim hem duyurucu, yayıncı ve bunu gösteren, hatırlatan kişi olarak sizin hem hükümetin alacağı kararlarla bizim bu insanları burada tutmak mecburiyetimiz var.
Evet.
Eğer tutamazsak, bu defa olmazsa bu insanlar işini durduracak değiller. Bizim alternatifimiz başka bir ülkeye gittiklerinde onları geri buraya getirmemiz çok zor olur.
Hı hı.
Elimizde çok büyük bir imkan var ve bu insanlar bizden mal almak için bizdeler. Onun için biz elimizden gelen gayreti hep beraber göstermemiz lazım.
Hı hı.
Azına çoğuna bakmadan, şöylesine böylesine bakmadan eski Osmanlı'da olduğu gibi ben siftah ettim, komşum etmedi mantığıyla bende yok ama şurada var diyeceğimiz.
Doğru. Hı hı. Hı hı.
Çünkü buradan yüklenecek bir tır eğer dolmamışsa komşudan hemen başka bir şeyle ilave edecektir.
Evet.
Bundan herkes fayda görür.
Şahin Bey çok teşekkürler. Kolay gelsin size.
Ben teşekkür ediyorum Zeliha Hanım. Sizlere de başarılar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.